Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakkı. Sallu alâ rasûlina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. İzâ dehale Ramazan futihat ebvâbus semâi ve gullikat ebvâbu cehenneme ve sülsileti'ş şeyâtîn. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle aleyhissalâtu vesselâm. Temessük ile sünnete gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Kıymetli cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din, sevgili Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri yeniden 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ile müşerref eyledi. Allah-u Teala Hazretleri bu güzel nimeti bize nasip ettiği gibi bu nimetin kadrini, kıymetini bilmeyi de hakkıyla ihya etmeyi de nasip eylesin. Ayet-i kerimede Rabbimiz ya eyyühellezine amenu, ey müminler. Bu hitap çok önemli bir hitaptır. Bakın ya eyyühennas, ey insanlar demiyor. Ey benim iman ile müşerref kıldığım, ey benim o diğer putperestlerden, ateistlerden, komünistlerden vesairelerden her türlü rezil, her türlü isyanda, hatada olan insanların içerisinden seçip iman ile müşerref kıldığım ender kullarım, kıymetli kullarım. Kutibe aleykum, size fazlımdan bir nimet olarak farz ettim, yazıldı size. Es-siyamu, oruç, kema kutibe alellezine min kablikum. Sizden önceki ümmetlere, peygamberlerin iman etmiş ümmetlerine yazıldığı gibi size de yazıldı. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, umulur ki sakınırsınız, umulur ki bu orucu yerine getirir, oruç esnasındayken Allah-u Teala'nın yasaklarından içtinab edersiniz. Eyyâmen ma'dudat, sayılı günler diyor Cenab-ı Hak. Yani nefis bize çok getirir. Ya geçmez, nasıl olacak, nasıl bitecek, bir ay kim tutacak? Bakın bugün üçüncü gün bitti. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Bilakis bittiği için üzülmek lazım. 3 günü kaybettiğimiz için, geriye kalan 27 gün kaldı diye üzülmek lazım. Böyle bir hazineyi kaybediyoruz. Böyle bir hazine elimizden gidiyor diye üzülmek lazım. Ramazan'ın gelişiyle de bir çocuğun bayram sabahı bayramlık elbisesini aldığı gibi anne babası sevindiği gibi sevinmek lazım. Müslümana yakışan budur. Men feriha biduhuli Ramazane harramallahu cesedehu alen niran. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Ramazan'ın gelmesiyle sevinirse Allah ona, onun bedenine cehennem ateşini haram kılar. Sevindik elhamdülillah. Şahidiz ya Rabbi. Şahit ol ya Rabbi. Bu kulların, bu mümin kulların Ramazan'ın gelmesiyle sevindiler. Ramazan'ın geçtiği her günden dolayı üzüntülüler ya Rabbi. Üzüntülüyüz ya Rabbi. Sayılı günlerdir. Eyyâmen ma'dudat. Bugün var, yarın yok. Bitti. Ömür de bu şekilde değil mi? Yıllar bu şekilde geçmiyor mu? Koskoca ben 36 yaşındayım. 36 sene geçmiş ömrümden. 30 gün mü geçmeyecek? Bu nefis bizi kandırır. Bu hain nefis bize her türlü yanlışı yaptırır. Allah-u Teala Hazretlerinin bize verdiği nimetlerin kadrini, kıymetini bilmez bu nefis. Allah'ım bilenlerden eylesin. Bu ay mübarek bir aydır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dekale Ramazan futihat ebvâbus semâi. Ramazan ayı öyle bir aydır ki o ay geldiği girdiği vakit futihat ebvâbus semâi, gökteki rahmet kapıları açılır. Ve gullikat ebvâbü cehennem. Cehennem kapıları kapanır. Ve sülsületi şeyatin, şeytanlar zincire vurulur. Allah daha ne yapsın ya? Cennet kapılarını açıyor. Rahmet kapılarını açıyor. Sen de açsana gönül kapını Mevla'ya. Şu ayda yönelsene Mevla'ya. Yönelsek ya Mevla'ya. Cehennem kapıları kapanıyor. Ne var bu ayda nefsimizi dizginlesek? Gönlümüzden isyan, günah, hata geçirmesek? Şeytanların zincire vurulduğu gibi nefsimizi dizginleyebilsek? Nefis yüz şeytan kuvvetinde. Allah şeytanları bağlıyor. Biz de nefsimizi bağlayalım. Allah'ım bizlere fazl-ı keremiyle bu mübarek ayda rahmet kapıları açıldığı gibi gönül kapımızı kendisine açmayı, cehennem kapıları kapandığı gibi isyan, hataya karşı gönlümüzü kapatmayı ve şeytanların zincire vurulduğu gibi nefsimizi zincire vurmayı, dizginlemeyi fazl-ı keremiyle nasip eylesin. Efendimizin duasıyla dua ediyoruz. Rabbi la tekilni ila nefsi tarfete aynin ve la akalle min zalik. Ya Rabbi beni nefsimin eline bir an bile bırakma. Gözümü açıp kapayıncaya kadar. Ve la akalle min zalik. Ondan daha aşağı vakitte bırakma ya Rabbi. Fetuhlikuni. Beni helak eder.
Ve tübâiduni minel hayri, beni hayırdan uzaklaştırır. Ve tukarribuni mineşşerri, beni şerre yaklaştırır. Böyle hain bir nefsimiz var. Ya Rabbi sen bizi ve küle'ni kilâ'ete tıflil velid, bir annenin yavrusunu, kundaktaki bebeğini muhafaza ettiği gibi sen bizi muhafaza et. Efendimizin duası sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi fazla kereminle sen bizleri muhafaza eyle. Şu an başımızda bir virüs belası var. Bu sıkıntı var. Bu Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği bir sıkıntıdır. Estaizu billah. Kullen yusibena illa ma keteballahu lena. Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de ki onlara len yusibena, bize isabet etmez, bize gelmez. İlla ma keteballahu lena, ancak Allah'ın yazdığı gelir. Allah neyi yazmışsa, Allah neyi üzerimize takdir etmişse o gelir. O verdi bize. Hata ettik, yanlış yaptık, hatakarız, günahlarımız var, isyanımız var, kulluğumuzu beceremiyoruz. Allah fazla kereminden yine acıdığı için bize nasip etti. Yine bize merhamet ettiği için, ahirette yakmamak için, aklımızı başımıza almak için bunu bize nasip etti. Bize yazdı Allah bunu. Tevbe edelim. Tevbe etmemiz lazım. Bu aydan daha kıymetli bir ay var mı tevbe etmek için? Müminlerin ayı ya. Kıymetli bir ay. 11 ayın sultanı. Eğer bu ayda da Allah'a tövbe etmezsek ne zaman tövbe edeceğiz ya? Aklımızı başımıza alalım. Hatalarımızdan, yanlışlarımızdan vazgeçelim. Şu an eve tıkındık diye evde kal diyorlar bize. Evde kalıyoruz. Devletimizi dinliyoruz. Olması gereken de budur. Ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de bize belirttiği yol budur. Sünnet de budur. Adetullah budur. Biz bunu yerine getiriyoruz. Evde kaldık diye sıkılıyoruz. Ya Allah daha büyük bela verirse? Allah muhafaza eylesin. Ya deprem verse ne yapacağız? Evlerimize, şu sıkıldığımız evlere giremezsek, başımızı sokacak bir yer bulamazsak ne yapacağız? O yüzden samimi tövbe edelim. Ve tövbe ederken bu bela kalksın diye değil. Şimdi dualar okuyoruz, salavatlar okuyoruz, istiğfarlar getiriyoruz. Niçin? Bela kalksın. Hayır, yanlış bir şey. Bela kalksın diye olmaz. Allah'ım biz hata ettik. Biz sana layık olamadık. Sen bize sayısız nimetler verdin. Göz verdin, kulak verdin, el verdin, ayak verdin. Her türlü bizi donattın. Biz sana layık kul olamadık. Affet bizi ya Rabbi dememiz lazım. Bu şekilde olursak Allah belayı kaldırır ve bela vermez. Ama sen bela kaldır diye, belayı Allah kaldırsın diye bir takım şeyler yaparsan, tövbe edersen bela kalkar, daha büyük gelir. Daha ağırı gelir. Rabbim fazla keremiyle muhafaza eylesin. Allah-u Teala Hazretleri şu ümmeti Muhammed'i günahsız yavruların, duası makbul kullarının, Allah dostlarının, Evliyaullah'ın hürmetine belalardan, sıkıntılardan muhafaza eylesin. Şu ülkemizi yardım ettiği mazlumların hatırına, o mazlum muhacir Suriyelilerin hatırına Allah fazla keremiyle muhafaza eylesin. Çok dua edelim. Bela gelir, daha büyüğü de gelir.
Rabbimizden başka sığınacak kimsemiz yok. Bir tek limanımız, güvenilir limanımız yine Allah-u Teala'dır. La melce ve la mence minke illa ileyk. Ya Rabbi senden sana kaçış var. Senden başka kimseye kaçamayız ki. Senden başka kimseye gidemeyiz ki. Bizim kapımız yok. Bir yavru, annesi döver onu, babası döver onu, dönüp dolaşır kime gelir? Yine anne babasına gelir. Bizim Mevla bize bela verdiği vakitte kime gideceğiz? Açması için yine Allah'a gideceğiz. Başkasına gidemeyiz ki. Ondan gayrısına gidemeyiz ki. Ondan gayrısından medet umamayız ki. Ona tövbe etmemiz lazım. Samimi olmamız lazım. Evet, burada tövbe ile ilgili inşallah hadis-i şerif okuyayım. Şimdi ulemadan tövbenin şartını bir dinleyelim. Kâlel ulemâ'u et-tevbetu vâcibetun min kulli zembin. Tövbe bütün günahlardan vaciptir. Fe in kânetil ma'siyetu beynel abdi ve beynallâhi teâlâ lâ teteallaku bihakkı âdemiyyin felehâ şurûtu selâfeti şurûtin. Şimdi kul hakkı var, Allah hakkı var. Kul hakkı varsa zaten o kuldan mutlaka helalleştirmek lazım. O ölmüşse varislerinden kimsesi yoksa onun adına bir hayır yapılarak mutlaka kul hakkını kula ifa ederek helalleştirmek lazım. O ayrı. Eğer insanın hatası Allah ile kendi arasında kul hakkına girmemiş ise tevbe etmesi için üç şart lazımmış. Ehaduha. Birincisi en yukli'a anil masiye. Günahı terk etmesi. Adamın elinde içki şişesi var. Allah'ım içkiye tövbe ettim. Atacaksın. Günah işliyorsun, ben tövbe ettim. Hayır, o günahı bir terk edeceksin. Bir, günahtan kesileceksin. Ve thani ikincisi en yendeme ala fi'liha. Yaptığın rezilliğe, hataya pişman olacaksın. Tövbenin asıl şartı bu. Pişmanlık. Allah'ım ben yanlış yaptım. Allah'ım ben hata ettim. Allah'ım fazl-ı keremiyle affet diye böyle pişmanlık duyacaksın. Gözlerin yaşaracak senin. Ve thalith, üçüncüsü en ya'zime ellâ ya'ude ileyhâ ebeden ve asla bir daha yapmayacağım. Şimdi tövbe edeyim de yarın bir daha yaparım. Hayır hayır. Bir daha yapmayacağım ya Rabbi. Söz veriyorum ya Rabbi. Böyle olsun, 100.000 defa dönsen, şeytan seni kandırsa, nefis seni kandırsa yine tövben makbul. Ama böyle ben yapayım tövbe edeyim, yarın bir daha yaparım. Böyle tövbe makbul değil. Bir, günahı terk edeceğiz. İki, pişman olacağız. Üç, bir daha yapmamaya kesin söz vereceğiz. Etûbû ilallah. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey kullarım Allah'a tövbe edin cemiyen topluca. Eyyühel müminun, ey müminler, leallekum tuflihun. Ancak bu şekilde kurtuluşa erersiniz. Tövbe ederseniz, Allah'a samimiyetle dönüş yaparsanız ancak bu şekilde ben sizi felahat, kurtuluşa kavuştururum.
Peygamberimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, An Ebi Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre Hazretleri'nin rivayetiyle Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz'i işittim, yekulu buyuruyordu. Vallahi ben Allah'a yemin olsun ki inni ben le estağfirullah ve etûbü ileyh, Allah'a istiğfar ediyorum, Allah'a yöneliyorum. Fil yevmi bir günde ekthera min seb'ine merra, 70'ten daha fazla. Bir başka rivayette fe inni etubu fil yevmi mi'ete merra, bir rivayette de 100'den fazla istiğfar ediyorum. Arkadaşlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem günahım var. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Gelmiş, geçmiş bütün günahlar affolmuş. Günahı yok. Peygamberin zaten günahı olmaz. En fazla peygamberlerin zellesi olur. Gelmiş, geçmiş tamamı garantide olduğu halde istiğfar ediyor. Bize yakışan istiğfar etmektir. Bol bol istiğfar edelim. Bu ay istiğfar ayıdır. Sıkıntımız var, derdimiz var, hastalığımız var, virüs belası var, keyfimiz yerinde değil. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin eczanesine gideceğiz. Ne buyuruyor? Buhari Müslim'in ittifakıyla Men lezimel istiğfara cealallahu likulli hemmin faracen ve likulli zîkin mahracen ve yerzukhu min haythu la yahtesib. Kim istiğfara sarılırsa Allah gönül darlığını ferahlığa çıkartır. Maddi darlığından genişliğe çıkartır. Onu ummadığı yerden rızıklandırır. Al, al sana eczane. Al sana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem garantili reçete. İlaç burada. Allah'ım samimi tövbe etmeye muvaffak eylesin. İçten samimi istiğfar etmeye muvaffak eylesin. Güzel dönüş yapalım. Bu ayın kıymetini bilelim. Yalvaralım Rabbimize. Allah bizlere fazl-ı keremiyle bu ayın kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Bol bol Kur'an okuyalım. Bol bol salavat getirelim. Bol bol istiğfar edelim. Geceleri teheccüd kılalım. Sahura zaten kalkıyoruz. Sahuru mutlaka yapalım. Tesahharu fe inne fis-sahuri bereketen. Diğer ümmetlerden onlarda da oruç vardı. Bizi ayıran buyuruyor Peygamberimiz bir hadis-i şerifte sallallahu aleyhi ve sellem sahurdur. Tesahharu, sahur yapın. Fe inne fis-sahuri bereketen. Çünkü sahurda çok bereketi var. Çok bereketi var. Ummadığın bereketler var. Çocuğunla aran iyi değil, hanımınla aran iyi değil, işlerin yolunda gitmiyor, sıkıntın var, derdin var. Sahur yap. Bereket, bereket var diyor. O bereket ona tesir edecek. Yemek yiyorsun, kapları sünnetle, sonunda bereket var. O bereket kim bilir ummadığın bir sıkıntını bertaraf edecek. Ya Rabbel Alemin, fazl-ı kereminde Ramazan-ı Şerif'in kıymetini bilmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Hayren Nasir, bizleri bugünlere getiren Mahmud Efendi Hazretlerimizi iki cihanda aziz eyle. Vücutlarına acil, kamil şifaları ihsan eyle. Yokluğunu gösterme ya Rabbi, yokluğunu gösterme ya Rabbi, yokluğunu gösterme ya Rabbi. Hayırlı uzun ömürler nasip eyle ya Rabbi. Hakkıyla istifadeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, şu virüs belasından ülkemizi, devletimizi, milletimizi, sevdiklerimizi, ailemizi, çoluk çocuğumuzu sen koru, sen muhafaza eyle. Daha büyük belalardan muhafaza eyle. Deprem belasından özellikle muhafaza eyle ya Rabbi. Düşman belasından özellikle muhafaza eyle ya Rabbi. Bu ümmeti Muhammed'i güzel bir dönüşle, kazasız, belasız, güzel bir dönüşle sana dönmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in kalbindeki iman aşkını coştur ya Rabbi. O koru, alevle ya Rabbi. Sana dönmeyi nasip eyle. Dışarıda açılan, saçılan o kardeşlerimize, bacılarımıza, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in kızlarını, hanımlarını örnek alabilmeyi nasip eyle. Çarşafı şerif, tesettür sevgisi ihsan eyle. Namaz kılmayan kardeşlerimize namaz sevgisi ihsan eyle. Gençlerimize Hz. Ali'yi, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek alabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin ve ya Hayran Nasir. Borçlu kullarına edalar nasip eyle. Dertli kullarına devalar nasip eyle. Hasta kullarına şifalar nasip eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed ve ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.